Affettin mi beni? Yeni bir sayfa açıyor muyuz?
Affettim tabii. Bundan sonra artık ayrılmak yok.
Ayrılmayalım Maviş. Canım benim. Beni bırakma.
Sen de beni bırakma ula.
Mahmut. Hayır! Hayır! Mahmut! Rüyaymış ya lan. Ne Mahmut'muş ya? Ne Mahmut'muş? Ulan masal gibi başlayan rüya. Gökten 3 tane mamutun düşmesiyle biter mi ya? Şansıma tüküreyim ben. Ya ben bütün suyu çay yaptım ya. Bütün suyu çay yaptım. Nereden bulacağım ben burada su? Vardır ya. Doğal kaynak falan. Bakayım. Ah. Ben nereden bulacağım içecek suyu şimdi? Ha? Elektrik yok. Su yok. Yiyecek bir lokma ekmek yok. Ama Mahmut var. Böyle mutlu sonlu inziva mı alır lan? Zaten böyle giderse ben böyle kendi kendime konuşa konuşa insana da ihtiyacım kalmayacak. Su ulan! Su! Su! Serap mı görüyorum ben ya? Çölde vaha mı görüyorum? İçilir mi bu ya? İçilir. Sonuçta Mevlam'ın yağdırdığı su yani. Sabaha kadar yağmur yağdı. Yani sonuçta bir sirkülasyon oldu. Net içilir. İçilir. Su!
Hayal değilim ben Yıldız. Karşında duruyorum. Bak, önünde diz çöküyorum. Sana aşığım diyorum. Ne olur bize bir şans ver.
Diz çöktü de bari rahatla sen de.
Yok canım. Ne münasebet. Biz kimiz ki senin gibi gurur timsali Yıldız hanımefendiye diz çöktüreceğiz? Sen burnun yere düşse eğilip almazsın be gururundan. Bana mı diz çökeceksin?
Çökerim ula. Of Yıldız of. Ha böyle adamın önünde diz çökersen olacağı bu. Neredesin Kuzey, neredesin? Kuzey! Kuzey! Ula Kuzey! Eğer bu da bir oyunsa çekeceğim var ula elimden! Kuzey! Kuzey! Kuzey!
Yıldız sen misin?
Uyan!
Ah, Yıldız.
Allah'ım!
Ha, Yıldız ya.
Kuzey! Kuzey! Kuzey ne bu halin? Ne yaptın kendine?
Ama sen gene rüyasın ya. Sonunda neyse geldin, en azından rüyada olsan geldin.
Ne diyorsun sen? Ne oldu sana? Ne yaptın kendine böyle?
Gördüğüm en güzel rüyasın Yıldız. Gerçeğin kadar güzelsin. Seni çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutma.
Kuzey, ben gerçeğim. Bak kırmızı kafalı geçin geldi. Aa bak, bak ellerini tutuyorum. Bak yüzüne dokunuyorum Kuzey.
İşte onun için gerçek değilsin diyorum ya Yıldız.
Kuzey ben gerçeğim. Ne oldu sana böyle? Senin iyice kafan karışmış.
Bir şey yok ya. Ölüyorum sadece. Korkma.
Yok, yok ölmeyeceksin ha. Yunus, çabuk su getir.
Kuzey. Kuzey. Kuzey kurban olayım, gözlerini aç Kuzey. Su nerede kaldı? Kuzey.
Getirdim Yıldız Kaptan.
Çabuk. Kuzey. Ah, ah iç biraz. Ah. Ah, az biraz daha iç. Ah. Tamam. Bana bak. Bak. Gerçeğim gördün mü? Şimdi gördün mü? Bak gerçeğim.
Bilmiyorum ki ben. Artık ne gerçek ne yalan ne hayal. Ayırt edemiyorum Yıldız. Ha? Söyle bakayım gerçek sen beni affettin mi beni?
Ben sana hiç küsmedim ki Kuzey. Ben sana hiç küsmedim ki. Biraz kızdım. Biraz kırıldım ama ben sana hiç küsmedim. Ben senden hiç vazgeçmedim Kuzey.
Bana en son affettim dediğinde Mahmut'a dönüştün kollarımda. Kıllı kollarıyla sarıldı bana. Benim aklımla oynamayın ya.
Ne diyorsun Kuzey? Ne Mahmut'u? Ben buradayım bak. Sadece mavişin var.
Yok yok. Ben kesin öldüm. Onun için güzel güzel konuşuyorum benimle.
Hayır Mecnun. Seni sevdiğim için.
Mecnun kim ya?
Sensin ya. Aa bak kendini ne hallere sokmuşsun.
Yok yok sen kesin Azrail'sin. Yıldız kılığına girdin. Canım rüyam. Ama biliyordum ben. Ecelim yıldızımın elinden olacak. Tamam ben hazırım. Beni al canımı yıldızım.
Kuzey ben seni kurtarmaya geldim.
Nerede alacaksın canımı? Burayı beğenmedin mi yoksa? Ya en azından yıldızımı görseydim Azrail meleği.
Yunus çabuk haydi kaldırın. Hastaneye götürmemiz lazım. Çok kötü Kuzey. Çabuk ol. Yavaş kaldırın. Yavaş kaldırın ha. Haydi. Yavaş yavaş dikkatli götürün. Dikkatli olun ha. Yavaş acıtmayın canını.
Yavaş yavaş ama dikkat et kızım ha.
Babacığım iyi misin ha? Cikciklerin çok korktu babuş.
İyiyim. Bebeksim.
Ah, Kuzey geri geldi.
Açılın. Açın, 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 açın. 11 geliyor, açılın. 11. Çık kızım.
Kuzey. Pampam. Ben hissettim seni biliyor musun?
Vallahi hissettim Kuzey enişte. Sen yandıkça o da yandı. Hadi 11. Yap numaranı. Göster herkese. Hadi göster.
Yine oluyor bak.
Ne, Pampa ne? Üstüne çullanmayayım mı? Ha, tamam. Tamam çullanmayacağım da o son dediğin nedir ya o laf? Çok kötü bir laf o yani. Vallahi Kuzey bağımdan özür dile bir şekilde. Ne biçim laf ya o?
Hey Allah'ım hadi hadi hastaneye hadi.
Yıldız, elimi bırak.
Bırakmıyorum aşkım. Bırakmayacağım. Buradayım, yanındayım ha. Bırakmayacağım. Ay yavaş, dikkatli olun ha.
Nesin değil mi 11? Ha? Yenge.
Dikkatli olun ha. Oy.
Göster gücünü. Vallahi kendini kapatıyor.
Gönderdim şeyi, ambulansı gönderdim, ben gönderdim ambulansı.
Sefer niye diyorsun Allah aşkına? Hadi yürü arabaya ya, yürüyün hadi.
Haydi ben yaptım, ben gönderdim.
Sen yaptın, hayır sen yaptın hadi.
Ben yaptım ya, aman yarabbim.
Geç şuraya. Poyraz senin kafanı kıracağım ha.
Yenge ne?
Senin kafanı kıracağım ha.
Geçelim lan. Arabaya binince bütün elektrikleri falan arabanın bir şey oluyor.
Haydi. Sıkıştırma kızları.
Bak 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 bak, bütün arabaya bir şeyler oluyor bak. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl doktor? Kuzey iyi olacak değil mi?
Evet. Durumu iyi. Sadece kandaki enfeksiyon oranı düşmesi için birkaç gün müşahede altında tutacağız. İlaç tedavisiyle birkaç güne kadar taburcu ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun, çok sağ olun.
Sağ ol.
Kurtuldun babacığım. Bizi çok korkuttun Dad. Lütfen bir daha öyle şımarıklıklar yapma.
Kızım biz öyle iki damla su içtik diye ölecek adam mıyız? <laughs>
Hayır baba ya, öyle söyleme. Hepsi bizim yüzümüzden. Biz dedik sana git diye.
Yok Kuzeyciğim yok. Kabahatin büyüğü bende. Ben dedim sağ ortadan kaybol diye. Emme yani insan o kadar ortadan kaybolur mu ya?
Ben bir şey yaptım mı mük yaparım Nahide, mükemmel.
Ya Pampa. Kadınlar seni kaybettiler. Pampam buldu seni, ben buldum seni.
Nereden sen buldun lan? Issız çöllerde Mecnun'la su getiren mavişime borçluyum ben her şeyi. Mavişim kurtardı beni.
Mavişim mi? Ne diyorsun lan? Ne mavişinden bahsediyorsun sen ya? Senin Leylan benim ya. Senin çöllerdeki Leylan benim Kuzey. Oğlum hatırlasana, ben geldim ya sana, senin yanına geldim. Havadan su indi.
O benim rüyam.
Evet işte lan, evet. Ya aynı rüya. Oğlum artık rüyalarda buluşuyoruz. Anlasana. Dostumuz boyut atladı, pampalımız boyut atladı bizim. Yani fizik ötesi bir şey yaşıyoruz. Oğlum boyut atladık. Şuradaydık, buraya geçtik gibi düşün yani. Çok değişik bir şey bu. Ben senin için avatar oldum lan.
11 oldum oğlum, 11. Burnumdan falan kanlar aktı bugün. 11 oldum lan.
O 11 ne lan?
Sefer Reis artık astral seyahat kaptanı Kuzey abi. Böyle gözlerini <laughs> bir deviriyor, tak öbür tarafa gidiyor, bir anda her şeyi görmeye başlıyor.
Oğlum benim aklımla oynamayın lan. Allah Allah, ben ne gerçek ne hayal ayırt edemiyorum zaten. Sefer bir yandan, Azrail bir yandan, Mamut bir yandan.
Tırstı biraz, tırstı biraz. Şey yapma, üstüne gitme, tırstı.
Haydi siz biraz bizi baş başa bırakın ha, haydi.
Oh hey, oldu ya. Pampamı bulmuşum ben, hayatta bırakmam, buradayım ben.
Abi, abi, Pampam bir yere kaçmıyor. Haydi dışarı.
Sefer yürü hadi.
Tamam siz kapıdan çıkın, ben duvardan geçebiliyorum.
Sefer hayır ya hadi yürü.
Haydi geçerim belki, nedir? Duvar incecik duvar, geçerim, inanıyorum ya.
Hadi.
Abi.
Geçerdim duvardan.
Gücünü burada harcamak yok. Hadi.
Kapıdan çıkarım arkadaş, niye kapıdan çıkmıyor lan?
Vallahi ne iyi ettin Mavişim. İnsan Azrail'le bile baş başa bırakmıyorlar ya.
Sen hala beni Azrail'in mi sanıyorsun?
Evet. Hayatım senin merhametine bağlı Azrail Hanım. Sen bu Mecnun'la merhamet edersen hayatı boyunca mutlu olur. Ama etmezsen...
Ben de seninle çok mutlu olmak istiyorum ama olmuyor, görüyorsun. Ha böyle hastanelerden, hapishanelerden çıkamıyorsun.
Yok Mavişim, o eskidendi. Şimdi sen beni affettin ya, biz nikah salonlarından, doğum evlerinden çıkamayacağız inşallah.
Keşke dediğin kadar kolay olsa.
Ya ne demek istediğini anlıyorum Mavişim. Sen beni pek beğenmiyorsun. Böyle hani ben ciddiyetsizmişim, cıvıkmışım ya. Ama ben kendimi değiştireceğim. Senin istediğin gibi biri olacağım. Yani böyle bebeksi tabii ama ciddili.
Sen benim tam istediğim gibi bir adamsın. Ben seni her halinde çok seviyorum Kuzey.
<laughs> Yani ben de sevilmeyecek bir adam değilim. Şu bebeksiliğe bir bakarsan, bebeksiliğe dikiz. O ne ya? Çok iyi. Bak işte böyle sevdiğini söyleyeceksin, öpeceksin, bitti gitti. Her şey bitti gitti yani. Müthiş. Aynen. Mavişim nereye gidiyorsun? Öpüyorsun, nereye gidiyorsun?
Kuzey, birbirimizi çok seviyor olmamız sevgili olacağımız anlamına gelmiyor. Aa bak kaç kere denedik. Biliyorsun olmadı.
Hayda. Ya Mavişim o zaman şartlar başkaydı ama şimdi birlikteyiz. Bak biz el ele verirsek kimse bizi ayıramaz.
Sen de işte bunu anlamıyorsun. Bizim engelimiz aileler değil, şule değil. Bizim engelimiz kendimiziz. Biz kendimizi iyi etmeye kalkmadan birbirimizi iyi etmeye kalkıyoruz. Ondan sonra daha beter yaralıyoruz birbirimizi.
Ama Mavişim senden başka kimse iyileştiremez ki beni.
Ben kendimi iyileştiremedikten sonra sana nasıl iyi geleceğim Kuzey?
Bizim çaremiz sen değil, ben değil. Zaman. Zaman bizi iyileştirecek.
Ya olur mu Mavişim ya? Zaman bizi ayırmaktan başka hiçbir işe yaramadı.
Öyle deme. Seni bağ zaman getirmedim.
Getirdi ama 20 yıl sonra.
Olsun. Yine getirdi ya.
Ya Mavişim sen iyi misin? 20 yıl bekleyip iyileşmeyi, böyle kavuşmayı mı bekleyeceğiz seninle ya?
Hayır. Arkadaş kalacağız. Bakalım birbirimizi anlayabiliyor muyuz, anlaşabiliyor muyuz? Eğer arkadaşken bunu başarabilirsek her şeyi başarabiliriz.
Tamam. Arkadaş olalım. Ama sevgili de olalım. Ya Yıldız sen nasıl bir kadınsın Allah aşkına ya? Zaten 20 yıl beklemişsin. Daha ne bekleyeceksin? Nasıl bir sabır bu?
Sabır değil. Ben çok korkuyorum Kuzey. Ya sevgili olur da her şeyi mahvedersek, ya birbirimizi sonsuza kadar kaybedersek ne yapacağız? Ben böyle bir şey göze alamam. Sen böyle bir şey olsun ister misin?
Tabii ki istemem Mavişim. Seni sonsuza kadar kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Senin sözünden çıkmayacağım. Bak sen bana böyle öfkelenmeden bakıyorsun. Beni affettin ya, ben arkadaş kalmaya bile razıyım.
O zaman mutlu sonla biten ilk konuşmamızı kutlayalım arkadaşım.
Kutlayalım arkadaşım.
Hadi. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaş mı olduk lan biz şimdi? Kekledi ya bu beni. Yıldız. Merhaba gönül dostları. Burası Karadeniz. Türkiye'nin incisi. Ben King of the North. Sizler için döndüm. Hem de en bebeksi, en karizmatik, en çekici, en arkadaş halimle. Kuzey Yıldızı.
Kuzey'in kralı. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Siz de sevip de arkadaşım diyenlerden misiniz? Volkan olup da patlayamayanlardan mısınız?
Uy.
Öyleyse günün anlam ve önemine dair müthiş bir şarkı radyolarınızda olacak. Her daim hüzne, yalnızlığa demir atanlar. Aşk gemisi hayal edip hüzün gemisinin kaptanı olanlar. Kuzeyin kralından kuzeyin kraliçesine geliyor. Hüznün gemileri radyolarınızda. Kuzey Yıldızı FM.
Islandım ilk yağmursun çölümde. Başkasının deri yok gözümde. Mühürledim şu kalbimi seninle. Vereyim son nefesimi elinde. Islandın ilk yağmursun çölümde. Başkasının deri yok gözümde. Mühürledim şu kalbimi seninle. Vereyim son nefesimi elinde. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyutmaz geceleri. Bekliyorum gönlünün kapısında. Gidecek yer yok yüreğimden başka.
Şapşal ya. Bana şey yapıyor.
Yokluğunda daha bağlandım sana.
<laughs> Ulan tüylerim tiken tiken oldu vallahi billahi ya. Kalp böyle miydi lan?
Sarılmak istedim, yoktun yanımda. Bekliyorum gönlünün kapısında. Gidecek yer yok yüreğimden başka. Yokluğunda daha Bağlandım sana. Sarılmak istedim, yoktun yanımda. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir atar
Ben bir çıkayım artık, o kadar şarkı markı yaptı hadi.
hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyutmaz geceleri.
Tamam ya, şey yapma yani. Oğlum saçmalama, ne gereği vardı şimdi ya? Ha? Niye yaptın böyle bir şey ya?
Ne diyorsun lan?
Pampa, yemin ediyorum bak bizim bizden başka kimsemiz yok. Sen benim canımsın, canımın içisin yani. Gel şuraya.
Hüznün gemileri. Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Demir
Evet arkadaş. Yüreğim gönlünün kapısında. Gidecek yerim yok senden başka. Kuku kuku Kuzey Yıldızı FM şiir saati.
Şşş, lan Kuzey. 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 Sen bana söylemedin mi o şarkıyı? Ben aşağıda tüylerim tiken tiken oldu, dinledim. Benim gönlümün kapısında beklemiyor mu? Ben değil mi? Bana çalmadın mı onu? Kuzey! Allah'ından mı Kuzey? Evin barkın yıkılsın inşallah. O beklediğin kapılarda inşallah sürün sürün sürün. O kapıları kimse açmasın inşallah. Bana bir kere şöyle bir şarkı çalmadın. Allah'ından bul tez zamanda inşallah. O kulakların var ya, o kulakları, o dinlediğin şarkı dinlediğin kulaklarını inşallah bir daha duyamazsın. Östaki burnun kopsun patlasın. Ağzın burnun her yeri yer değiştirsin. Tez zamanda inşallah. Çok kötü bir babanız var, çok.
Ay. Maviş arkadaşım.
Sırık arkadaşım.
Nasıl parça? Ben seçtim.
Çok beğendim. Çok sevdiğim bir şarkı zaten. Aa, böyle arada çal iyi oluyor. Çal yani arada.
Hayda, bunlar yine birbirlerine arkadaşım mı diyorlar ya? Ya biz buraya geçeli çok olmamış mıydı?
Bundan sonra babanız benim dünya alet arkadaşımdır kızlar.
What? Arkadaş mı? Ay kulağıma çamaşır suları dökülsün. Ay Hali başımıza gelenlere bak. Yıldız abla babamı friend zone'a almış.
Freyzon ne kız?
Çok tehlikeli bir bölge. Amazon'dan çok çok daha tehlikeli bir bölge. Yani bir kere girdin mi çıkamıyorsun.
Kızım biz nerelerden çıktık? Friendzone'dan mı çıkamayacağız? Hayret bir şey. Sen babana güven değil mi arkadaşım?
Bilemiyorum arkadaşım. Hayat bu. Ne göstereceği belli olmaz.
Ay yeter! Ya sizin şimdiye kadar birbirinize karıcığım, kocacığım demeniz gerekiyordu. Arkadaş ne ya?
Hatırlatırım Mineciğim. Babanızın hali hazırda bir karısı zaten var.
Ama boşanacaklar honey. Kendini buna alıştırsan iyi edersin. Listen to me. Repeat after me. Kocacığım. My husband. You understand me?
Arkadaşım. Just friend yani. İyi böyle, iyi böyle. Ne uzak ne yakın. Keşke herkes arkadaş olsa.
Ya ama...
Aması maması yok kızım. Yeter. Artık sizi dinlemiyorum. Sizin rotanızdan gittiğimde ne olduğunu gördük. Artık sadece arkadaşımı dinleyeceğim ben.
Sus artık yeter ya. Babanız haklı yani. Bak böyle cilveleşiyorlar, milveleşiyorlar, anlaşabiliyorlar böyle. Ellemeyin konuşsunlar.
Tabii canım tabii. Sen onu benim külahıma anlat. Ne demişler kanka ya?
Şşt, shut up, silly girl. Enough.
Aa, ay benim her hareketim sana zaten sansasyonel. Her hareketin olay. Why?
Bana bak. Benimle İngilizce çarpıştırma. Tamam mı? Şöyle içeri çabuk. İşinizin başına.
Sir, yes sir.
Okay, let's do it. Let's do it. Okay, come. Go. Go, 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 go. Bana bak Yıldız bak böyle arkadaş ayağıma bir şey demiyorum arkadaş arkadaş. Eğer ki pampalıkta gözün varsa bitti.
Arkadaşım geleyim mi? Şarkıyla ilgili konuşuruz. Bir takım müzakerelerde bulunuruz. Ne bileyim şair orada ne demek istemiş onu konuşuruz. Efendime söyleyeyim ödev yaparız ödev. Tam 10'da 10 arkadaş aktivitesi ha.
Nerede bu ula? Aa, şarkının sözleri gayet açık. Ne diyor şarkıda? Islandığım ilk yağmursun diyor. Sen bir düşün bakalım. Bugüne kadar kaç yağmurda ıslandı?
Ya onlar öyle çiseledi geçti. Onlara sen yağmur mu diyorsun? Ben senin sağanağına tutulmuşum mavişim.
Boş yapma arkadaşım. Haydi işim var. Selametle.
Şişt, bir dakika bir dakika. Madem arkadaşız. Akşam 5'te ıssız koyda, barakada çay içelim mi? Biz çay arkadaşı değil miyiz sonuçta?
Doğru. Çay arkadaşıyız.
O zaman seni davet ediyorum, çaya davet ediyorum akşam 5'te.
5 çayı mı? Niye 5 çayı ula? İngiliz kraliyet soyundan mısın sen?
Karadeniz kraliyet soyundanım. Karadeniz çocuğuyum. Biz her yerde çay içeriz icabında. Her saat. Saat 1 çayı, 2 çayı, 3 çayı, 3 çayı güzel. 3 çayına davet ediyorum seni arkadaşım.
3 çayı.
Bilemiyorum. Rotama ters orası.
Ne demek rotama ters ya? Arkadaşlık böyle bir şey. Arkadaşın için rotanı değiştirirsin bazen.
Sen şimdi böyle şeyler yaparsan çatırdar bu arkadaşlık, çatırdar.
İyi, tamam ula. Ama söz ver, çayını öpürdetmeyeceksin.
Tamam. Böyle ağzımın kenarıyla içerim böyle yavaş yavaş. Çay bile içildiğini anlamaz. Sen merak etme. Saat 3'te görüşürüz o zaman arkadaşım.
Yani yine de sen fazla umutlanma. Sen fazla umutlanma yani. Bilemiyorum. Böyle rüzgar ters esebilir, işim çıkabilir, bir şey olabilir yani bilmiyorum, emin değilim. Haydi görüşürüz arkadaşım.
Selametle arkadaşım. Şu güzelliğe bak ya. Arkadaşımın güzelliğine bak. Çok güzel.